Merhaba arkadaşlar. Sizce bugün neredeyiz? Horozumuzun yanındayız. Arkadaşlar horozumuz şurada. Maşallah arkadaşlar. kırk bir kere maşallah deyin. Um, arkadaşlar hani kendi bulduğum şarkıyı çalacaktım ya. Eğer iki yüz elli abone gelirse iki yüz elli aboneden sonra çalacağım. Arkadaşlar burada horozumuz biraz otlanıyor. Ot yiyor. Arkadaşlar.
Bana mı saldıracak lan bu?
Ay arkadaşlar oraya çıktı. Çıksın, çıksın o. Arkadaşlar oraya geçiyorum ben. Ay düşeceğim. Arkadaşlar horozumuz orada. Horozumuz orada arkadaşlar. Arkadaşlar horozumuz. Maşallah deyin arkadaşlar, maşallah deyin.
kırk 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 bir kere maşallah.
Evet arkadaşlar burada Rüzgar biraz utanıyor. Uf. Arkadaşlar şu duruşa bak be, şu duruşa bak.
Abi.
Oraya çıkıyor arkadaşlar.
Hassasiyet yapma.
Um, burada kardeşlerim Poyraz. Arkadaşlar burada horoz, horoz, horoz. Maşallah deyin be. Şu duruşlara bak. Yem yiyişlere bak. Arkadaşlar o orada otlansın, otları yesin. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Herkese bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.